Herkese merhaba. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 10. bölüm setinden kamera arkası eğlenceli fotoları sizler için topladım. Oldukça başarılı oyuncular kamera arkasında da birbiriyle uyumları çok iyi arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün Sen Çal Kapımı dizisinin 9. bölümü Fox TV ekranlarında yayınlanacak arkadaşlar. Ben heyecanla 9. bölümü bekliyorum. Bakalım Serkan Eda'nın gönlünü alabilecek mi? Ama bu kolay olmayacak bence. Eda Serkan'ı kolay kolay affetmeyecek. Bakalım 9. bölümde bizi neler bekliyor? Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.